Şu anda dünyada ciddi bir talep daralması yaşanıyor. Dünyanın birçok merkez bankası faiz arttırıyor. Yani finansmana ulaşım hem kısıtlanıyor hem de daha pahalı hale geliyor. Zaten söylemeye bile gerek yok. Bir taraftan da birkaç günde biter denilen Ukrayna-Rusya savaşı ayı devirdi. Belki önümüzdeki birkaç ay daha gündemimizde olacak. Bu şartlar altında yani en adeta bize nefes olan, can olan ihracat, sanayi üretim rekabetçi halden gittikçe uzaklaşıyor. Yani biz şu anda bu zamlarla beraber avantajımızı kaybeder hale geliyoruz. Onun da ötesinde maliyet yapmakta zorlanıyoruz. Yani hakikaten Allah hepimize kolaylık versin. Evet, şunu kabul ediyorum. Dünya genelinde doğalgaz, petrol fiyatları artıyor. Ama dediğim gibi gelişmekte olan ülkeler, gelişmekte olan ekonomiler kendi dinamikleriyle buna bir takım çözümler üretiyor. Türkiye'de bu ülkelerden bir tanesi. Biz de devletimizden, Enerji Bakanlığımızdan özellikle ihracata, sanayiye yönelik, üretime yönelik enerji tüketimi için bir takım destekler bekliyoruz.